Miyom tipleri T U S için önemli. En sık görülen miyom tipi intramural miyomlardır ve intramural miyomların uterusun serozasıyla ve mukozasıyla ilişkisi yoktur. Bu intramural miyomlar uterus simetrik büyütebilir. Buna Kugel miyomu denmektedir. Eğer bir miyomun mukozayla ilişkisi varsa biz buna submüköz miyom diyoruz. Submüköz miyomlar bu şekilde intramural komponent olacak şekilde olabilir veya saplı submüköz miyom şeklinde olabilir. Hatta bu sapından vajene doğabilir. Vajene doğmuş miyom submüköz miyomun komplikasyonudur ve submüköz miyomlarda anormal uterin kanamalar sıktır. Histeroskopi ile tedavi edilebilirler. Bu kısım daha önce T U S'ta çıktı. Eğer bir miyom seroza ile ilişkili ise buna subseröz miyom denir. Yine subseröz miyomlarda da bu şekilde intramural komponent olabilir veya saplı subseröz miyom şeklinde olabilir. Saplı subseröz miyomlar da sapından torsiyonu olup batına düşebilir. Düştüğü yerde beslenmeye devam eder. Buna parazitik miyomlar denir. Subseröz miyomlar da laparoskopi ile tedavi edilirler. Bu da yine daha önce T U S'ta çıktı. Servikste geliştiyse buna servikal miyom denir. Daha nadir olarak damar içerisinde miyomlar gelişebilir. Buna da intravenöz leiomiyomatozis denmektedir. İyi çalışmalar diliyorum.